Ben Muhammet Coruh, fizik dersinde herkese başarılar diliyorum. Vektör. Bugün havanın sıcaklığı kaç derece? Rüzgarın hızı saatte kaç kilometre? Bu iki soruya cevap verirken havanın sıcaklığı için yirmi derece dememiz yeterli olur. Fakat rüzgarın hızı için saatte elli kilometre dememiz yetmez. Çünkü rüzgarın hızının yanında yönünü de belirtmemiz gerekir. Bir büyüklüğü ifade ederken şiddet ve birimi söylememiz yeterli ise o büyüklüğe skaler büyüklük, şiddet ve birimin yanında doğrultu ve yönü ve uygulama noktasını belirtmemiz gerekiyorsa o büyüklüğe vektörel büyüklük denir. Vektörel büyüklükleri ayırmak için ya e, sembol, sembol koyu harfle gösterilir veya sembolün üzerine bir ok konur. Skaler büyüklüklere örnek olarak sıcaklık, zaman, uzunluk, kütle, hacim, öz kütle verilebilir. Vektörel büyüklükleri ise hız, ivme, kuvvet, ağırlık, elektrik alan, manyetik alan örnek verilebilir. Örnek bir. Aşağıdaki kuvvetlerin büyüklüğünü, uygulama noktasını, doğrultusunu ve yönünü yazınız. Şimdi bu kuvvetin büyüklüğü için şekilde görüldüğü gibi on Newton yazabiliriz. Uygulama noktası, baktığımızda kuvvetimiz A noktasına uygulanmış. Doğrultu, kuvvetimiz doğu-batı doğrultusunda uygulanmış. Yönü ise şekilde görüldüğü gibi doğuya doğrudur. Eşit vektör, iki vektörün yönü, doğrultusu, büyüklüğü aynı ise bu iki vektöre eşit vektör diyebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken vektörlerin uygulama noktası farklı olabilir. Eğer A vektörü ile B vektörü eşitse o zaman A eşit B yazabiliriz. Zıt vektör, iki vektörün doğrultu, şiddet ve birimleri eşit fakat yönleri tersse bu iki vektöre zıt vektör denir. Şekile baktığımızda A ve B vektörlerinin büyüklükleri aynıdır. E, doğrultuları da aynıdır. Fakat e, A'nın yönü ile B'nin yönü terstir. O zaman A vektörü B'nin tersine eşittir. Yani A vektörü ile B vektörü zıt vektördür diyebiliriz. Bir vektörün bir skalerle çarpımı. Şimdi A vektörümüze bakalım, iki birim büyüklüğünde. A vektörünü bir skalerle çarparsak gene bir vektör elde ederiz. Şimdi bir bölü iki ile çarparsak A'nın yarısını elde ederiz. iki ile çarparsak A'nın iki katını yani dört birim elde ederiz. Eksi iki ile çarparsak A'nın iki katının yönü ters olan vektörü elde ederiz. Örnek iki. Şekildeki eşitliklerden doğru olanlarını bulunuz. A eşit B'dir diyor. Şimdi A vektörüne ve B vektörüne baktığımızda büyüklükleri aynı. Fakat yönleri ters olduğu için o zaman bu doğru değildir.
D eşittir eksi iki C'dir. Şimdi D vektörü burada, C vektörü de burada. C'nin iki katının tersini alırsak bu D'ye eşit olur. O zaman buna doğru diyebiliriz. F eşittir iki B'dir. Şimdi F vektörü ile B vektörüne baktığımızda B köşeden giderken F ikiye bir gidiyor. Demek ki F ile B için bu eşitliği yazamayız. A eşit E'dir. A vektörü ile E vektörü eşittir. Doğru. E eşit G'dir. E vektörü ile G vektörü eşit değildir. Aynı doğrultulu vektörlerin toplanması. E, vektörlerimiz aynı yönlü ise A ve B'yi topladığımızda e, sağa doğru üç birim yapar. Vektörlerimizin yönleri tersse A ve B'yi topladığımızda e, sağa doğru bir birim yapar. Paralel kenar metodu. E, elimizde iki vektör olsun, A ve B vektörü. Bunları paralel kenar yöntemiyle nasıl bileşenlerini bulabiliriz? A ve B vektörlerinin başlangıçlarını birleştiriyoruz. A vektörünün B'ye paralel bir doğru çiziyoruz. B vektörünün ucundan da A'ya paralel bir doğru çiziyoruz. Bu iki doğrunun kesim noktasıyla başlangıcı birleştiriyoruz. Oku bitim noktasına koyuyoruz. Bu bize bileşke vektörü veriyor. Burada bileşke vektörün özelliği, bileşke vektör her zaman büyük bileşene daha yakındır. Örnek üç. Şekildeki kuvvetlerin bileşkesini paralel kenar yöntemiyle bulunuz. Şimdi A ve B'ye paralel doğrular çizelim. Bunların kesim noktasından başlangıcı birleştirelim ve burada bileşke vektörü işaretleyelim. Bileşke vektörümüz kırmızı ile gösterilen vektördür. Uç uca ekleme yöntemi. Şimdi elimizde üç tane vektör olsun. Bunların bileşkesini uç uca ekleme yöntemiyle bulalım. Burada hangi vektörden başladığımız çok önemli değil. Sonuçta aynı şeyi bulacağız. Örneğin A vektörüyle başladık. A vektörünün ucuna B'yi ekledik. B'nin ucuna C'yi ekledik. Eklerken e, dikkat etmemiz gereken e, bu vektörleri hiç bozmadan taşımak. Başlangıç noktamız burasıydı. Bitim noktası burası. Başlangıçta bitişi birleştiriyoruz. Bu bize bileşke vektörü verir. Örnek dört. Aşağıdaki kuvvetlerin bileşkesini ucuca ekleme yöntemiyle bulunuz. Şimdi biz öncelikle A vektörünün ucuna B'yi ekleyelim. E, B vektörünün ucuna da C vektörünü ekleyelim. Burada başlangıç noktamız burasıydı. Bitiş noktamız burası. Burayı birleştiriyoruz ve oku bitiş noktasına koyuyoruz. Bu bize bileşke vektörü verir. Bileşke vektörümüz yukarıya doğru üç birim çıkar. Dik bileşenlerini ayırma yöntemi. F kuvvetini bileşenlere ayıralım. F kuvveti x ekseni ile alfa açısını yapmış. Hangi eksenle açı yapmışsa o ekseni kosinüsle çarparız. Dolayısıyla F kuvvetinin x'teki bileşeni F çarpı kos alfa yazılabilir. Şimdi açı yapmadığı eksen y ekseni. Buraya da F çarpı sin alfa yazabiliriz. Artık biz F kuvveti yerine Fx ve Fy bileşenlerini kullanabiliriz.
Örnek beş. Aşağıdaki kuvvetleri bileşenlerine ayırarak bileşkeyi bulunuz. Şimdi öncelikle yüz Newton'un bileşenlerini çizelim. Y'deki bileşeni F Y, X'teki bileşeni F X olur. Y'deki bileşeni için şimdi yüz Newton X ekseni ile açı yapmış. elli üç derecelik bir açı yapmış. O zaman açı yapmadığı bu eksen için yüz çarpı sin elli üç yazabiliriz. Açı yaptığı eksen kosinüs ekseniydi. O zaman burası için de yüz çarpı kosinüs elli üç yazabiliriz. Şimdi sin elli üç sıfır sekizdir. Kos elli üç de sıfır altıdır. O zaman bileşenlerimiz için aşağı doğru olan bu bileşen yerine seksen, sola doğru olan bu bileşen için de altmış yazabiliriz. E şimdi yukarıya kırk var, aşağıya seksen var. O zaman aşağı doğru kırk Newton'umuz kaldı. Sola doğru altmış var, sağa doğru otuz var. O zaman sola doğru otuz kaldı. Bunların bileşkesi için de e, hipotenüs yazabiliriz. E, hipotenüse x dersek o zaman x'in karesi eşittir otuzun karesi artı kırkın karesi eder. Buradan e, x eşittir elli Newton çıkar. Örnek altı. Aşağıdaki kuvvetleri bileşenlere ayırarak bileşkeyi bulunuz. A seçeneği. Şimdi F bir kuvvetine baktığımızda F bir kuvvetinin x ekseni üzerindeki bileşeni iki birimdir. Y ekseni üzerindeki bileşeni ise üç birimdir. Burada aşağı doğru üç birimlik F iki kuvveti de var. O zaman buraya üç birimi işaretledik. Yukarı üç ile aşağı üç ile götürürsek o zaman e, kuvvetlerimizin bileşkesi sağa doğru iki birim çıkar. B şıkkı. Şimdi F bir kuvvetine bakalım. F bir kuvvetinin x ekseni üzerindeki bileşeni üç birimdir. Y ekseni üzerindeki bileşeni de üç birimdir. F biri bileşenlerine ayırdık. F ikiye bakalım. Y ekseni üzerindeki bileşeni aşağı doğru iki birimdir. X'teki bileşeni sola doğru üç birimdir. F üç kaldı. F üç sadece aşağı doğru iki birimdir. Kuvvetleri toplarsak sağa doğru üç ile sola doğru üç gitti. Aşağı doğru dört birim var. Yukarıya doğru üç birim var. O zaman bileşkemiz aşağıya doğru bir birim çıkar. Vektörlerde çıkarma. Şimdi A vektöründen B vektörünü çıkaralım. Ee, eksi B demek B'nin yönünün ters çevirmesi demektir. O zaman biz A'nın ucuna B'nin yönünün tersini ekleyelim. Bakın A'ya B'yi tersini eklediğimizde başlangıç noktamız burasıydı. E, bitiş noktamız burası. O zaman başlangıçta bitişi birleştiriyoruz. Bileşkemiz R çıkar.
Özel durumlar. İki vektörün şiddetleri eşit ve aralarında alfa açısı varsa ve bu açı sıfır derece ise o zaman bileşke kuvvet en büyük değerini alır. F artı F iki F yapar. Aradaki açı altmış derece ise açı büyüdükçe bileşke kuvvet küçülecek. Dolayısıyla bileşke için F kök üç yazabiliriz. Aradaki açı doksan derece ise bileşkemiz F kök iki olur. yüz yirmi derece ise F olur. yüz seksen derece ise kuvvetler birbirini götürdüğü için bileşke kuvvetimiz sıfır olur. Büyüklüğü üç ve dört olan iki vektör alalım. Bunların bileşkesinin en büyük değeri toplamı kadardır. En küçük değeri ise farkı kadardır. E, fakat e, biz burada bir ve yedinin dışında da bileşke kuvvet elde edebiliriz. O zaman bileşke kuvvet için e, iki vektörün toplamı ve farkı arasındaki bütün değerleri alabilir diyebiliriz. Vektörlerin bileşkesi her zaman büyük olan bileşene daha yakındır. Şekilde görüldüğü gibi A vektörünün büyüklüğü ile B vektörünün büyüklüğünü karşılaştırırsak A daha büyüktür. O zaman bileşke kuvvetimizin A'ya daha yakın olması gerekir. Dolayısıyla alfa açısı beta açısından büyük çıkar. Kosinüs teoremi. İki vektörün bileşkesini bulurken yararlandığımız yöntemlerden bir tanesi de kosinüs teoremini kullanmaktır. Kosinüs teoremine göre bileşke kuvvetin karesi eşittir F bir kare artı F iki kare artı iki F bir F iki cos alfadır. Örnek yedi. Şekildeki arabaya gösterilen yönde iki kuvvet uygulanıyor. Kuvvetlerin bileşkesini hesaplayınız. Şimdi kuvvetlerimiz on ve altı Newton olduğuna göre o zaman bağıntımızı yerlerine yazalım. R kare eşittir altının karesi artı onun karesi artı iki çarpı altı çarpı on çarpı kosinüs altmıştır. Şimdi cos altmış sin otuza eşit. O da bir bölü iki olduğu için buradaki iki ile buradaki ikiyi götürebiliriz. Burada R kare için otuz altı artı yüz artı altmış yazabiliriz. Burası yüz doksan altı Newton yapar. E, R kare yüz doksan altı olduğuna göre R eşittir on dört Newton yazabiliriz. Örnek sekiz. Şekildeki arabaya gösterilen yönde iki kuvvet uygulanıyor. Kuvvetlerin bileşkesini hesaplayınız. Şimdi bağıntımızı yazalım. R kare eşittir onun karesi artı altının karesi artı iki çarpı altı çarpı on çarpı kosinüs yüz yirmi yedi. Şimdi kosinüs yüz yirmi yedi eksi kosinüs elli üçe eşittir. Bu da eksi sıfır virgül altı eder. Tekrar bağıntıyı yerine yazalım. R kare eşittir yüz artı otuz altı artı iki çarpı altmış çarpı eksi altı bölü on yazdık. Buradaki onları sadeleştirdik. Ee, yüz artı otuz altı yüz otuz altı eksi E, altı çarpı altı otuz altı yaptı. iki tane de otuz altıyı çarptığımızda eksi yetmiş iki yaptı. Bunları topladığımızda altmış dört Newton eder. E, R kare altmış dört ise o zaman R için sekiz Newton yazabiliriz. Sürtünme kuvveti. Hareket eden cisimlerin yüzeylerinin birbirine sürtünmesinden dolayı sürtünme kuvveti ortaya çıkar. Sürtünme kuvveti yüzeylerin cinsine bağlıdır. E, fakat yüzeylerin büyüklüğüne bağlı değildir. Sürtünme kuvvetini hesaplarken de K sabit sayısı ile N tepki kuvvetini çarpmamız yeterli olur. Yaydaki kuvvet, şekildeki yaya P ağırlığında bir cisim astığımızda yayımız X kadar uzar. Ee, uzamayla kuvvet arasındaki ilişkiyi F Y eşittir K çarpı X'ten bulabiliriz. Burada F, e, yayı geren kuvvet, K yay sabiti, X de meydana gelen uzamadır.